Yani hiç yüzünüz kızarmıyor mu? Bu çelişkiyi izah edecek bir e, açıklama yapamadığınızı biliyoruz. Oraya buraya hakaret ederek açıklama yapıyorsunuz bu, bu durumda. Yani bu apaçık bir çelişkidir. Bu mu adalet? Bu tam bir zulümattır işte. Peki o zaman sen şu anda bakan olmuşsa o gün yasal fiilleri işleyen insanlar nasıl işlerinden atıldı, zindanlara atıldı? Bunu senin vicdanın kabul ediyor mu Sayın Zulümat Bakanı Bekir Bozdağ? Sana bunu kaç bin defa söyleyeceğiz? Ha, binlerce kez söyleyeceğiz. Yüzün kızarana kadar söyleyeceğiz. Bak öyle söylüyoruz, kızarmıyor yüzün. Ama yüzün kızarana kadar söyleyeceğiz. O yüzden elimizden kurtulamazsın. Elimizde tüm bu belgeler var yani. Bakın insanların nasıl insanlığa karşı suçlarla mağdur edildiğine dair tüm belgeler elimizde ve biz de sizin peşinizdeyiz. İnsanlar perişan edilmiş durumda, aileleri çökmüş, sersefil olmuş durumdalar. Ee, e, analar babalar cezaevinde, çocuklar ortalıkta, e, maddi manevi büyük zorluklar, e, çökmüş aileler ve insanlığa karşı suç işleyen bir Zulümat Bakanlığı. Ee, ben en son olarak e, Kahramanmaraş Türkoğlu İkinoğlu L tipi cezaevinde bir an evvel fizik tedavi işlemlerinin başlaması gerektiğini söylüyorum. altı tane parmak kaybedilmiş. Bu konuda cezaevinin hassasiyet göstermesini istiyorum.